Karşılaşmayla beraber yaptı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ön taraftar tercih var.
Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz.
Diğer tarafta Dolmabahçe'de Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor ve zorlu 90 dakika sonrası hem futbolcuların hem de teknik adamların açıklamalarını ekranlarınıza getirdik.
İlk iki gece yapacağız. Hadi başlayalım.
Ali Gülçiçek Gaziantep Futbol Kulübü'nün sahaya çıkacağı 11 ve teknik adamlar üzerindeki yorumunu tamamladı Burak Yılmaz'ın açıklaması sonrası.
Korku dolu anlar. Altıma edeceğim ya. Anam.
Ardından Sergen Yalçın geldiğinde de şöyle bir cümle kurdu. Rakip beşli bir savunmayla bizi karşılayacak dedi. Tam da bahsettiğimiz konu üzerine bir yorum yapalım
Ne? Aa, bu Puppet olmaz. Her şeyi yaparız da.
Evet, yani ya bu tür savunmalara karşı oynadığınız zaman iş biraz daha zorlaşıyor işin açıkçası.
İşte Puppet sıkıntı.
Aslında kolaylaşabilir de ama oynadığınız oyun tipi ve sizin saha içindeki alacağınız pozisyonlarla da alakalı olan bir şey.
Puppet hadi. Aha ses geldi. Yüklen. Hadi. Foxy'nin tipe bak ya.
Yani ben üçlü savunmalara karşı özellikle ikili ofans oynamanın avantajlı olacağını düşünüyorum.
Foxy. Git lan.
Ama burada oyuncuyu kale arkasına bir santrafor gibi iki santraforla kale arkası dönüp konumlandırmak biri zaten oynayan santraforken ikincisini de gezen ve hareket eden bir forvet oyuncusu şeklinde konuşlandırabilirseniz bu tür savunmaların dengesini içinde de bozabilirsiniz.
Ya bu yine mi geldi ya?
Hem savunma tarafında da birebiri de yakalayarak eşleşmelerde özellikle ön tarafta rakip çıkışlarına falan da engel olabilirsiniz. Ya tabii mutlaka bunları bizim bu gördüklerimizi içeride birebir çok daha fazla taktiksel çalışmalarla Sergen Hoca oyuncularına anlatmıştır. Burada şunu önemsiyorum.
Hadi lan.
Yani bir kez daha söyleyeyim.
Balon boy git da ya.
Bu tür savunmalara karşı oynarken özellikle şut atabilen oyuncular çok değerli hale geliyor.
Balon boy git.
İçeriye doğru kesebilen, kesebilen oyuncular çok önemli hale geliyor.
Ay balon boy senin ben. Puppet anan tövbe estağfurullah.
Baktığımız zaman Beşiktaş'ın bu konuda 3 tane çok iyi oyuncusu var. Gökhan Cengiz ve Şenol bunlar hem içe doğru kat edip kaleye şut atabilen hem içeriye doğru kavisli iyi ortalar kesebilen dışa da kesebilen Uğurcan'a göre.
Lan balon boy gerizekalı. Gerizekalı balon boy. Gerizekalı balon boy ya.
Ama geriye gittiği zaman çok iyi şut atabilen oyuncular.
Mal mıdır nedir?
Yani oyunun o bölgesinde rakibi hataya sevk edebilecek olan oyuncular.
Hadi başımıza bela.
Burada tabii Beşiktaş'ın bu oyunu oynaması için özellikle savunma oyununda tabii ön tarafa çıkartması çok değerli.
Puppet tamam oldu.
Yani bu tür takımlara karşı oynadığınızda savunma biraz sakin kaldığı zaman bu sefer oyun devamlılığını yakalamakta zorlanıyorsunuz.
Hı.
Yani burada Beşiktaş'ın Emirhan'la Paulista ile beraber bu noktada daha dikkatli oynayacağını düşünüyorum. Tabii bunu bakarken bir de yani şunu da merak ediyorum işin açıkçası Beşiktaş'ta.
Lan Foxy git. Git lan.
Yani sezon başından beri Beşiktaş iki kanat bekinden de istediği verimleri alamadı.
Gözünü yakarım senin.
Yani Gökhan iyi bir kötü oyuncu demiyoruz ama Beşiktaş'ın beklentilerinin hem hücum anlamında o bölgede hem savunma anlamında ne kadarına karşılık verdi?
Yine mi geldi?
Bunu daha sonra değerlendirebiliriz.
Five Nights at Freddy's.
Bir Bakan'la katkı alamadı Beşiktaş.
Five Nights at Freddy's.
Jurasek hiç katkı alamadı.
Evet, son maçta da sağ kolu değiştirdi
Five Nights at Freddy's.
Evet.
Sergen Yalçın'la Fatih Karagümrük.
O yüzden yani Beşiktaş ne diyor? Yani şunu da düşünüyorum ben.
Five Nights Freddy's.
Jurasek'le oynadığı zaman taraftarın da doğal olarak başlangıçta bir reaksiyonu Dikkati oluyor.
Foxy yürü git.
Bu sefer uzun oynadığı zaman oyun da bozulabiliyor.
Yürü git Foxy. Saat 1 am.
Yani böyle bir şey de var futbolun. Yani Beşiktaş'ın tamamen bunlardan sıyrılıp direktman oyuna konsantre olabileceği bir 11 ile çıktığını da düşünüyorum. Yani Rıdvan sonucunda Beşiktaş'ın altyapısından gelen bir oyuncu ve Sergen Hoca tabii ki onun toleransını bildiği için daha da iyi, özellikle ofans özellikleri var. Öne doğru çıktığında topu daha iyi kullanabiliyor. Maç maç inşallah o da çok daha iyi seviyeye gelebilecek bir oyuncu, çünkü daha önce Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşadı. Yani Sergen Hoca ile beraber ilk döneminde. Yani Beşiktaş yani artık her bölümünü yani sahanın içerisinde daha işler hale getirmek mecburiyetinde ki bunları değerlendirmeye yapabilsin.
İyi. Lan yeter balon boy. Balon surata bak. Gerizekalı.
Mücadelenin başlamasına yarım saatten az bir süre kaldı.
Gerizekalı.
Konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir reklam ardından yeniden stüdyoda birlikte olacağız.
Gerizekalı. Ananı Foxy ananı. Ananı anladın mı? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar oynayalım. Bugünlük bu kadar oynayalım. Cumartesi ve pazar günü de video atarım inşallah. Boş olursam. Yani ne diyeyim. Görüşürüz.